Perde inmişse faninin gözüne, şaşı bakarken doğruyu göremez. Umursamaz eğrisine düzüne, patlamış teker düz yolda yürümez. Kuytu köyün karı buzu erimez. Sözü kesip parçalayıp biçenler, fitne çeşmesinden riya içenler, yolu bataktan, gafletten geçenler, özü balçıklaşır, daha da kurumaz. Kuytu köyün karı buzu erimez. Götürdüğü yolun sonu uçurum, başından aşağı yağdırır kurum. Çıkmaza girer, çözülemez durum. Karaktersizle beraber yol yürünmez. Kuytu köyün karı buzu erimez. Yakıcı ateşi ışık bilince, oturup kalkamaz yerli yerince. Dürüst olamazsa yeri gelince, mertlik kapısını açıp giremez. Kuytu köyün karı buzu erimez. Çürük, yıkıktır çatının direği, kolları tutmuyor kırık bileği. Anlayamaz ki vicdan gereği, goncayı derleyip gülü veremez. Kuytu köyün karı buzu erimez. Altının değeri düşmez erise, sarraf kıymetini bilir görürse. Zayi doğru yaşar öyle ölürse, gaflettekiler sırrına eremez. Kuytu köyün karı buzu erimez.